Merhaba arkadaşlar, ben Payın. Bugün sizlerle birlikte Merge Tactics'te e, iki bin beş yüz kupa olduk ve son beş yüz kupa kaldı üç bin kupa olmama arkadaşlar. E, onun dışında zaten artık söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Hani çoğu taktiği anlattığımı düşünüyorum. E, yani seviye e, katların seviyeleri de arkadaşlar burada çok önemli. E, benimkileri biraz düşük olduğu için e, kasabilecek miyim kasamayacak mıyım tam bilmiyorum. Ama üç bin kupaya rahatlıkla çıkarım diye düşünüyorum. E, maçlarımıza geçelim o zaman. Şu anda bölüm üçteyiz arkadaşlar. Ee, ve yeni bir komp daha göstereceğim. Bakalım yeni komp daha göstereceğim. Tamam, buradan. Goblin, hemen Goblin'i al almaya çalışın arkadaşlar. Goblin. Satın Goblin. Ya gerekirse ne yaparsanız yapın her şekilde Goblin'i almaya çalışın arkadaşlar ilk şeyde, ilk turda. Ha, bunu zaten önceden de söylemiştim size. Burayı farklı kaybedeceğiz abi yani. üç bak. Yani üç e, şey aldık. Hasar aldık. Bakalım. Arkadaşlar burada e, göstereceğim komp e, bence şu ana kadarki en iyi komp olacak. Yani şu ana kadar gösterdiğim en iyi komp bence olacak. E, kompu ben bayağı kullanıyorum kompu ya. Hatta bayağı bayağı kullanıyorum yani bu kompu. E, şunu şuraya koysak. Şunu önüne koyayım. Şöyle bir şey yapalım. Bu adam zaten suikastçı oynuyor. Assassin yani. Şunu da e, şuraya koyacağım. Şurada. Tamam. Adam bakmak da çok önemli. Mesela adam e, ta- Dart Goblin alacaktı. Dart Goblin'in yer değiştirdim ben mesela. Bu da önemli yani. Hani bunlar küçük taktikler. Bunlar e, bunlar sizin yapabileceğiniz taktikler. Hani ben sadece söyleyebiliyorum. Sizin uygulamanız lazım yani. Tamam, güzel. Şunu satacağım. Bunu alacağım. Buradan bunu alacağım. Tamam, güzel. Ee, bunu satacağım. Zaten ee, şeyimiz açık şu an. Goblin açık. Ee, burada cellatı koyacağım. Hatta okçuyu koyayım. Okçu iki level. Hatta cellatı koyacağım. Yani cellat bayağı güçlü. Ee, burada cellat bayağı güçlü oluyor. Sonra e, ejderha güçlü oluyor. Yavru ejderha. Ondan güçlü oluyor. Bayağı güçlü hatta oluyor. Adamı da bitirdik hatta öldürdük. Tamam, güzel. Ben Valkür alacağım. Valkür üç üç level yapabilirsem güzel olur. Alacağım. Okçu da bulduk, güzel. Şu ikisinin yerini değiştirip şunu satacağım. Tamam. Evet, şu anlık şu anlık böyle. Kompumuz arkadaşlar dört klan. Kompunun ismi. Ya sadece dört klan değil. Ee, şu anlık tam yapamadım tabii ki de. Böyle değil.
dört klan bu bence oyunun en güçlü şu an Cüsseli'den daha güçlü bence. Hani Cüsseli'ye bir nerf geldi. Ondan dolayı da bence şu an oyunun en güçlü e, kompu bence klan. Klan bayağı bir güçlü bence ya şu an. Hatta bayağı bayağı güçlü yani. Satacağım. Buradan nasıl alabiliriz ki biz bunu? Şunu satacağım. Şunu satayım. Yani şunu satıp da bunu alacağım. Ee, yapabile yapamayacağım muhtemelen ya. Bu eli kaybetsek mi acaba? Aynen, bu eli kaybedeceğim. Şöyle kalsın şu anlık. Göstermek için. Hani göstermek adına. Desem e, Valkür'ümüz de var. Valkür bayağı iyi iş, iyi iş yapar. Buradan ölmeyiz diye düşünüyorum, bakalım. Ölürsek çok kötü olur bizim için. E, çünkü yani maç bildiğini satmış oluruz. Yani Valkür, e, Okçu Kraliçe koysaydım kesinlikle kazan, kazanacaktık zaten. Burada bir canımız kalsın. Aynen, ölmek. Güzel. Bir canımız kaldı. Da kompu yapmam lazım. <laughs> Kompu göstermem lazım. Hadi ama çık. Çıkmıyor ya. Heh, güzel çıktı. Tamam. Ee, onu da basabilseydik güzel olacaktı ama sağlık olsun diyelim. Ee, şuraya şunu koyak. Şöyle çok geriden oynayacağım. Şunu öne atak. Şöyle bir şey yaptım. Evet, komp bu arkadaşlar yani. Şu an oyunun en iyi kompu bence bu. Yani bunu yenmeleri çok zor ya. Baksana zaten Valkyrie'nin canı full doluyor yani. Abi canı kaldı adamın. Adam öldü zannetmiştim ben ama neyse. Ama sadece e, fazla iksir lazım. Mesela iksirimiz olmadığı için fazla yükseltemiyoruz şu anlık. Bu e, tamam, şu anlık böyle. Öne atayım ya Valkyrie'yi. Tamam, şöyle yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar sadece e, biraz fazla e, iksir maliyeti istiyor. Onun dışında bence bayağı iyi bir komp. Hani çok iksir de istemiyor bence.
Zaten e, klan kartlarının çoğu iki üç şey olduğu için, iki üç x olduğu için hızlıca yapabiliyorsunuz. Dart Goblin'in yanına koyun falan. Arkadaşlar zaten e, menzilli oyunun en iyi komplardan birisi olduğu için menzilli her şekilde açın yani. Her kompta menzilli olması lazım yani. Ya menzilli ya da hasarcı. Ama biz klan oynadığımız için e, klandan gideceğimiz için. Arkadaşlar burada e, silahşör de alabilirsiniz. E, iskelet ejderhası da alabilirsiniz ama ben silahşör alacağım. E, evet. üç tane koyduk. Güzel oldu bu. üç tane koymamız çok avantajlı oluyor. Mesela iki tane koysaydım bu adamı muhtemelen kaybedecektim ama üç tane koydum ve bakalım ne olacak. Muhtemelen e, üç hasar vereceğim adama aynen. Güzel. Tamam, böyle kalalım. Dediğim gibi mesela ben normalde bunu alsat yapardım ama alsat yapmayacağım. Çünkü c- e, canı çok önemli. Aslında bunu şuraya koyabilirdim fakat e, koyarsam bayağı hasar yiyor. Yani normalde koyardım ama işte bayağı hasar yiyor diye koymuyorum. Aslında silahşörü koyabilirdim ama neyse ya. Hasar yemem adına koymadım. Belki bir sonraki el koyabilirim silahşörü. Zaten goblinimiz de açık. Goblin falan da gelecek. Tamam e, buradan bunu alacağım. Tamam e, cellat alarak şunun yerine koyduk. Tamam, şöyle bayağı hatta güzel oldu şu anlık. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar burada e, şey çok önemli. Hasarcı ve menzilli buff'ını açmak çok önemli. Yani kompunu açmak çok önemli. Çünkü e, ikisi de bayağı bir güçlü şeyler. Komplar. İlk başta arkadaşlar uzaktan olan katları yani hasarcı ve menzilli açmaya çalışın. Burayı kaybedeceğiz muhtemelen. Çünkü silahşörü koyduk. Normalde silahşörü koymasak kazanamadık. Tamam. Güzel. Buraya bir tane şey açmamız lazım bizim. Ee, açabilecek miyiz? Şunu çıkartacağım. Ee, bunun yerine bunu alacağım. Tamam, böyle kalalım şu anlık. Bunu ee, beş iksirlik bir şeye dönüşecek. Bakalım şampiyona dönüşecek bu. Güzel olacak bizim için. Benim bu da normalde koyardım ben bunu ama koymamamın sebebi de Dart Goblin'i yaptık zaten. Yani çok fazla hasar almayız diye düşünüyorum ben. Dart Goblin'i yaptığımız için. üç level. Yani düz Dart Goblin'e güveniyorum yani şu anlık. Hani bakalım. Dart Goblin burayı alır diye düşünüyorum yani şey yapmaz. Vermez maçı. Tamam, buradan vermez galiba aynen. Güzel.
Okçu kraliçe olursa bu güzel olur benim için. Bakın okçu kraliçe olacak mı? Okçu kraliçe olmadı. Hmm. Şunu satacağım. Çok dağınık oynadık ya. Bayağı dağınık oynadık ama en azından bunu yaptık. Ee, şunu satayım. Şunu satayım. Yani şu an menzili açmam lazım. Menzili açacağım. Eğer açmaya çalışacağım. En azından menzili açayım hadi ya. Tamam, menzili açtık. Ee, çok kötü yaptık ya bu arada. Yok, iyi mi yaptık aslında? İskelet alanı üç level ama e, onun dışında hiçbir şey yok yani. Dart Golem de üç level. Yani biz çok değişik oynadık bu el. Hani hiç şey yapmıyorum burada. Hani bildiğin troll yaptık yani. Yani bu, bu maç hiç yapamadım ya harbiden. Yapamadım. Yapmaya çalışacağım burada ama satayım bunu ya, önemli değil ya. Normalde satmam ama dediğim gibi bunu yapmaya çalışacağım. Ee, tamam okçu da buldum. Okçu tamam. Ee, bunu ee, şunu da koydum da tamam. Tamam. Ya arkadaşlar e, aslında komp şey değil hani herhangi bir şey değil yani. dört klan açıyorsunuz, dört klan açıyorsunuz. Ondan sonra da e, ne alırsanız alın yani. dört klan yanına artık ne giderse. Ne bulabilirsiniz. Zaten dört klan çok güçlü olduğu için yanınıza yanına bir şey koyduğunuz zaman zaten güçleniyor. Hani ama menzilli bu konuda iyi. Mesela dur size göstereyim arkadaşlar. Evet. dört klan böyle oluyor, dört klan. dört klanın yanına menzilli, e, savaşçı, cüsseli ya da intikamcı. Yani herhangi bir tanesini açabilirsiniz. Yani ayrım yapmayın yani. Hani hangisi daha önünüze gelirse yani. Mesela bu da bunu da açabiliyor hani. Değişmiyor yani. Komp çok güçlü olduğu için zaten herhangi bir şey koysanız bile kazanıyorsunuz yani. Tamam böyle. Bu her şekilde kazanacağız ya. Hani bence şey diyor bu da e, dört klan yaptığımızda yüzde yetmiş ve yüz, e, yüzde yetmiş iyileşiyor ve yüzde yetmiş vuruş hızı kazanıyor. Yani bu bayağı bir yüksek oran yani hani bayağı bir yüksek oran. E, en son buff gelmişti klana. Ondan bayağı bir yükseldi şeyi. Yüzde oranı yani. Tamam, güzel. Son maçımızda geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar dört klan yapıyorsunuz. Yanına menzilli olur, savaşçı olur, hani intikamcı olur, hani ne bulursanız aç- açıyorsunuz. Ama menzilli ve savaşçı daha önemli diye düşünüyorum ben. Hani genellikle savaşçı ve menzilli açıyorum ben. Burada başlamadık.
Ee, arkadaşlar mesela şu an silahşöre satıp da mesela e, iksir şeyi almayın. E, pardon e, neydi bunun ismi? İskelet ejderhası almayın mesela. Yani bunu genellikle böyle yapmaya çalışın yani. Çok daha mantıklı oluyor. Bir tanesini al hadi bir tanesini al. Güzel, bir tanesini aldı, yeter o benim için. Aldık. Şu an satabiliriz mesela. Bakayım ama satı yok. Ee, bunu aldım. Goblin açacağım. Şu an satmayacağım. Çünkü e, şey kompu açık. Menzilli kompu açık. Normalde satardım ama menzilli kompu açık. Hasar yememeye de çalışıyorum şu anlık. Aslında şunu şöyle koysak daha iyi mi olurdu? Ama menzilli daha güçlü bence. Burayı kaybedeceğiz galiba ya. Yavru alan vurduğu için Yavru bu da bizim bayağı bir canımızı at- acıtacak. Evet, buraya. Yeniden üç hasar verdik yine. Bakalım. Bu da satmam gerekiyor bence. Şunu. Tamam. Ee, şunu alacağım. Şunu koyalım. Ee, silahşör daha iyi miydi? Bakayım bir. Adamın kompuna da bakalım bir. Adamın kompu. Ee, Yavaş daha daha iyidir ya bu da. Ee, çünkü adamın hepsi toplu görüyorsunuz. Adamın kartlarının hepsi toplu olduğu için Yavaş dev alan vuracağı için yani bayağı bir hasar çıkartacaktı oradan. Burayı kaybetmeyek ya. Hadi Yavaş dev. Yapma Yavaş dev ya. Burayı kaybettik. Yani bir el daha atayım o zaman. Hani burada ne hata yaptık? Ee, nasıl hata yaptık? Ne hata yaptık? Düşüneyim bir. İkinci tur Goblin açtık. Ee, yani bilemiyorum hata yaptık mı? Aslında orada e, hata yaptığımız şeyden hata yaptık olabilir. Ee, neydi onun ismi ya? İşte unuttum. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Şunu alacağım. Ee, dur şunun ismi neydi ya? Ben nasıl unuttum ismini? Heh. İskelet cezasını satabiliriz arkadaşlar burada ikinci el. Ee, bulduk ama satmayalım dedik ama menzili kompu için. Satmamız lazımdı bence o zaman o da. Yani satsak daha iyi olurdu. Ya iskelet cezası çok hani kötü bir kart olduğu için bakalım şu an. Ya şu an alsam mı diye düşünüyorum ama almayacağım ya. Ha arkadaşlar ee, size klan göstermeyeyim de başka bir komp daha göstereceğim. Hani gelmişken buraya bari. Hemen o kompu da göstereyim.
Burayı alır yani alır mıyız? Alırız gibi düşünüyorum ama Pekka. Pekka bir tane daha Pekka. Tamam güzel, burayı alacağız. Ee, hatta o kompu da başka bir videoya göstereyim o zaman. Ee, bu videoda full klan geçeceğim ya. Şunu alayım. Yani şu an çok bir şey yapamam gibi. Alacağım. Satacağım. Yani klan çıkacak mı ki? Klan. Tamam çıktı. Ee, bunu satsam mı ya? Satacağım. Ne alacağım buradan? Yapacak bir şey yok. Ben de yapmak istemezdim ama bunu yapmak zorundayız. Okçu Kraliçe çünkü oyunun en güçlü kartı düz. Bu da hasar yesek de yesek önemli değil ya. Yani yersek de yiyelim önemli değil. Ama bayağı bir yiyeceğiz yani. Bu çok kötü ya. Abi İskelet Ejderhası bence oyunun en kötü kartı düz. Hani büyücüden bile daha kötü bence. Burada e, yapmamız gereken tek şey dört klan. Hani zaten e, Okçu Kraliçe üç level oldu. dört klan yapmamız lazım şu an. Yapabilir miyiz acaba? Bakalım. Bunu satacağım. Şunu alacağım. Tamam şu anlık böyle kalalım. Ee, neydi bunun ismi? Sihirbaz da açıldığı için Sihirbaz'la birlikte oynayak bari şu anlık buraya. Menzil de açıldı. Şimdi bunu koyunca da klan açılacak. Güzel olacak. Bakayım bir. Adam e, Assassin oynayabilir ya. İnşallah Assassin oynamaz. Assassin oynarsa bizim için çok kötü olacak. Yok zaten yüksek değilmiş Assassin. Ben Altın Şövalyesi şey zannettim ya. üç level falan zannettim. Altın Şövalyesi, Altın Şövalyesi bir levelmiş. Güzel. Boyu hatta adamı öldür yani öldürüyoruz galiba. Aynen öldürdük. Ee, arkadaşlar e, şu üç levellik şeyi kesinlikle beş e, x'lik şey koyun. beş x'lik bir kat koyun. Bu da tek tek mi kalacağız acaba bakalım. Muhtemelen tek tek kalmayacağız aynen. Buna okçu alacağım her şekilde. Bakayım adam ne yapıyor yani. Keşke tamam güzel. Assassin gelmemesi bizim için güzel oldu bence. Buradan büyücüyü satmayacağım. Şunu satacağım. Tamam dört kanal açık çok iyi oldu benim için. Buradan satmayacağım ya. Normalde satardım da. Şu an böyle kalalım. Aslında bir de şey lazım. Hani satsak mı diye düşünüyorum. Yok ya satmayacağım. Keşke satsaydım aslında ya. Adamın bir tanesi tavşan dönüşmeyecek zaten. Buradan Goblin bulmaya çalışacaktım ama neyse satmadık. Yapacak bir şey yok. Okçu kılıç hadi senin bir şey yapman lazım ya. Tamam en azından ölmedik yani. Hani şu an bakalım ölmedik galiba. Aynen. Bir canımız kalacak. Pardon iki canı yani.
Buradan güzel bot var nerede? Bizim buradan goblin açmamız lazım. Bir hata yaptık mesela burada yine. Goblin açacaktım ama tereddütte kaldım. Hani açsam mı açmasam mı diye düşündüm. Keşke de açsaydım. Ee, şu an Goblin açık zaten. Şu an yine Goblin açık fark ettim. Tamam. Bakalım. Bu da bir kişi ölmesi bizim için bence daha iyi, yani iyi olur. Bakalım ölecek mi kişi? Altın şövalye şov yapar mı? Yok, burada bir kişi ölüyor galiba diye düşünüyorum. Yok. Bakalım ne olacak. Hadi artık bir kişi ölsün burada ya. Heh, güzel bir kişi öldü. Tamam. Dart Goblin'i bastım. O da. Bunu satacağım. Büyücü aldık. Bu da en bunu açalım. Yani yok, güzel bir şey vermiyor ya. Şöyle de aldık. Ee, bunu- yani en azından şunun yerine şunu koyalım. Çok vermedi güzel bir şeyler. Ee, yani böyle kaldık. Yapacak bir şey yok. Yani burada kaybedebiliriz yani. Çok güzel yapamadık. En azından Dart Goblin üç level olsaydı bence kazanabilir, yani kazanma ihtimali daha fazlaydı. Daha yüksekti. Okçu kraliçeyi serset, sersemletmesi de çok kötü bizim için oluyor. Ama bu alacak mıyız? Alacağız galiba bu. Aynen. Yok. Bakalım. Mega'ya bak ya. Aynen aldık. Dediğim gibi arkadaşlar menzilli e, çok önemli burada bence. Menzilli ve savaşçı bence önemli burada olan. Ya da cüsseli. Evet, e, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. E, dediğim gibi arkadaşlar dört tane açıyorsunuz. Ondan sonra geriye ne kalırsa. Yani geriye ne komp açarsınız. Yani açabildiğiniz kadar komp açın dört klandan sonra. E, zaten üç bin olmamada son e, dört yüz kupa kaldı. Yani bence güzel olduğunu düşünüyorum şu an videonun. E, arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkür ederim. E, like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.